Sert bakıyor.
Güzel dursanız oğlum. Sen niye düzgün durmuyorsun?
Ya dur, dur doğal dursun.
Doğal dur bakayım. Gel biraz.
Ha.
Ha, düzgün dur. Özgürlük işareti yapın. Oğlum düzgün götünü başını sallama lan.
Sen götür.
Düzgün dur. Biraz sert dur. Dizgi. Yan yan poz verme. Erkek adam dik durur. Şöyle. Böyle yapıyorsun. Rüzgar. Uzay.
Bak uzaya bak nasıl sert duruyor.
Sen de robot gibi durma yavrum. Biraz ha.
Baba
Çok
Sert bak dayıya, sert bak dayıya.
deniz. Baba denize gireceğim mi?
sert bak bana. Sert bak Uzay.
Baba denize gir.
İkiniz de sert bakın.
Aferin Uzay.
Baba denize gireceğim mi?
Parmakları daha da belirgin hale getir. Daha da belirgin hale getir. Ha bak aferin size.
Çek, tam şimdi çek.
Çekiyorum. Oğlum.
Çocuklar yordu vallahi.
Gel bana doğru gelin bakayım biraz. Bana doğru gelin.
Önüne girme ama kenar yanında durun, yan yana durun.
Eren. Dayı ben buradayım orada.
O zaman sen geri git Rüzgar. Sen geri git.
Heh, çok yanaşmayın. Heh, tamam.
Bana doğru gel biraz Rüzgar. Rüzgar buraya doğru gelsene babacığım.
<laughs>
Çekiyor. Tamam, tamam, tamam. Ciddi dur ama ciddi ciddi.
Ciddi dur. Uzay özgürlük işareti yap. Aferin. Senin gözlüğün nerede? Dur bekle. Bekle kımıldama, senin gözlüğünü de vereyim.
Dayı masada galiba. Masadaydı. Dayı masadaydı.
Masada mıydı?
Evet. Ben en son masada gördüm denize girmeden önce.
Nerede oğlum onun gözlüğü? Burada mı acaba? Rüzgarımın gözlüğünü de verin.
Eline de bir, bir şişesi ver.
Al. Al bakayım. Geç bakayım, gözlüklü çekeyim sizi.
Murat el, ellerine de şi, bir şişesi ver. Oğlum sen şey misin ya?
Ben de o fotoğrafı polise gönderirim.
Charlie Chaplin misin ya? Ciddi aferin bak. Oo, süper oldu.
Sonra da size
Şerefe yapar mısınız?
Yok yok boş ya.
geldi mi on beş bin lira ceza?
Tamam. Tamam. Dik, C, özgürlük işareti yapın. Düzgün dursana yavrum.
De beş yıl hapis gelmedi mi?
Tamam. Çekiyorum.
beş yıl hapis.
Beş yıl Beş yıl hapis ha.
Uzay şöyle yap. Şöyle yap. Düşünen adam.
Babamı söylemeyeceğim. Çünkü babam bunları gidip marketten almadı.
Evet bunlar bana içiriyor. Ben dedim almayın.
Birbirinize gözlüğü tak sen.
Zorla içiriyorlar.
Rüzgar gözlüğü taksana yavrum.
O zaman size on yıl hapis, otuz bin lira para cezası gelir.
Gözlüğü tak. Gözlüğü tak. Birbirinize bak takmıyorsun yavrum. Hep şebeklik peşindesin. Birbirinize doğru bakın. Hadi bakayım. Hmm. Bunların hangisi daha yakışıklı ya?
Kemal abi bir tane video izledim.
He? Hangisi daha sert duruyor?
Ayaklarını indir ama ayaklarını indir.
Kafasına